Evet arkadaşlar. Bu gene kudurdu. Hadi şu yıldızı almam gerek benim. Ah be, orada zıplatıyorsun beni, neden burada zıplatmıyorsun? Hop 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 hop, canım gidiyor usta. Usta sakin ol. Usta madem kız istiyorsun biz sana ayarlarız. Oğlum. Bana gel. Ondan çok az canım var. Yendim. Yıldızdan önemli başka bir şey yok ve şundan oyunu bitirmekten. Lan ben zor yendim onu. Evet. Bu niye zıplaya zıplaya geliyor? Bak. Üstüme üstüme gelme. Seni bir şurada sıkıştırayım da gör. <laughs> Oğlum bu oyuncu olmasın. Oyuncu olması bence normal. Oha! Ne yaptım lan adama? Son iki can. Benim de son iki can kaldı. Ve bir can sıfır can demek. İkimizin de şu an 100 canı var. Hadi yeneceğim. Yeneceğim oğlum seni lan. İnat ettim. Yendim. Konsantre ol.
Aa, hediye kutusu bölümü var. Aa. Aa, öldüm. Kız oldum. Ve yukarıda da garip bir şey var. Ha, bu bizi dönüştürüyor. Ve bizim ana karakterimiz. Ben bu siyah olarak oynamak istiyorum. Bakalım ne olacak. Ha. Siyah olarak Aa! Düşman artık biziz. Yürü git. Seni köşeye sıkıştırmam gerek. Bu sefer kötü olduk. Ölmeme izin vermem. Yürü git. Kış. Evet. Kimi kurtaracağız? Kızı. Hadi bakalım, gelmesini bekliyoruz. Saçma ya. Kaçırdık ama iyi. Bu sefer kız olacağım. Bakalım kız kimi kurtaracak? <laughs> Kız kimi kurtaracak ama acaba? Kız bence bizim topu kurtaracak. Adım gibi eminim topu kurtaracak. Ölüyorum. Lan sende ne kadar can var? Kızın amma az canı varmış. Tembel gibi oturduğu için benim gibi. Yıldız aldım. <laughs> Neyse bu kadar. Bay bay.